Selam dostlar, ben Can. Bugün sizlerle birlikte Yama notlarına bakıyoruz. Evet, ayın 23'ünde geleceğini Smash Legends içerisinde söylemiştim insanlara. Hani ne geleceğini söylemedim. Sadece geleceği tarihi söyledim ki ayın 23'ünde geliyor. Update'e baktığımızda update hiç iç açıcı değil. Hani birkaç yenimsi bir şeyler var, o kadar. İlk olarak evet şeyler geliyor. Rütbeler geliyor. Klan şey ustası olarak yani klan sahibi, yardımcı şey yönetici ve Clash Royale'e göre konuşacak olursamsa büyük geliyor. Yani büyük yardımcı şey kurucu ve kurucu. Yetkilerine baktığımızda promosyon ve demosyon yani terfih ve düşürme işlemi. Klanı direkt şey birisine devretme ve tabi birisini atma. Birisini atma yetkisi direkt officer'dan başlıyor. Yardımcı kişi istediğini çıkartabiliyor, ekleyebiliyor, üst sınıfa çıkartabiliyor officer'a kadar tabi. Etkili olduğu rütbelerde burada yazıyor. Tabi bir kişi klan sahibi olabiliyor, 2-3 kişi olamıyor. Notlara baktığımızda bakalım. Sadece yüksek, düşük ranklar promoted olabiliyor ve sadece üye sınıfındaki olan kişiler atılabiliyor. Yani direkt şey yapmamız gerekecek, düşürmemiz gerekecek. Yani o kadar gerekli miydi tartışılır. Ancak burada bir adet art görüyoruz. Art'a baktığımızda Art'ın Wuchi olma ihtimali var. Şimdi neden Wuchi diyorum? Çünkü hani şapkası var. Kollarında bir adet şey var ama birleşik değil. Biraz karışık hani fanart kısmında ama Wuchi'nin basic skin'ine benziyor. Zaten üstteki sekmede kimin açık olduğunu görebilirsiniz. Bunları da deneyeceğiz. Nasıl bir şey olduğunu. Burada kalsın şimdilik. Ve bunu tabii şöyle hızlıca normal haline getirelim. Değişiklikler tabii onlara bakacağız. Yama notlarında dengeleme güncelleme açıkçası çok berbat bir şekilde, bug fixler o kadar önemli şeyler yok. Bizleri o kadar şey yapan. Bunu biteceğini görüyoruz ve burada Hatter'ın portresini görebiliyoruz. Daha doğrusu kendisinin şeyini. Ayakları, eli şapkayı tutuyor, şapkadan ya bir şey çıkıyor ya da şapkası aşırı büyük. Şapkası burada. Onlar da geleceğiz yavaş yavaş. Ve burada bir kodumuz var. Bu kodu yine açıklama kısmına koyacağım. Öncelikle neden başlayalım? Hadi Hatter'dan başlayalım. Hatter yani pek Alice Wonderland izlediğimiz sayamam. Hani Disney'in yaptığı şeyle tabii Real Action'ın yaptığı şey aşırı farklı ki Real Action'ı temel alacak olursak az buçuk buna benzemesi gerek ve dediğim gibi hiç izlemediğim için sadece tahminde bulunabilirim.
Ki elimizde olan tek bir şey var. Karakterin kız olacağı, ulti çalabileceği, ışınlanabileceği ve hızlıca combo çekebileceği, bu kadar. Hani görünümü dışında hiçbir şey şu an elimizde yok. Daha doğrusu yetenek dışında. Onlara geleceğiz. Onu kapatalım artık ve bufflarımıza baktığımızda hepsinin frame buff'ı olduğunu görüyoruz. Şimdi basic ata recovery'si evet 2 frame düşmüş, yani daha hızlı toparlanacak. Artık knockback attığında normalde %40, %45 diyorum. 45 derecelik ve 30 derecelik açı arasında gönderip gelip geliyordu. Onu birazcık daha şey yapmışlar, sabit tutmuşlar, yani artık adamı tamamen düz gönderebileceksiniz. Ve aşağı doğru vurdunuz, yani havadayken vurduğunuz düz vuruşun frame'ini düşürmüşler ve tabii ki biraz yüksekliğinde şey yapmışlar. Ultisinin frame'ini 12 düşürmüşler. Yani bu da demek oluyor ki hızlıca toparlanıp hızlıca can çalmaya devam edebilecek. Don Quixote'da da aynı şey var. Super Armor artık daha hızlı aktif ediliyor. Yani bu da demek oluyor ki Don Quixote artık durdurulamaz ve Speed Don Quixote oynanılabilir ki Speed Don Quixote yani o kadar işlevsel mi dersiniz? Hayır, değil. Grace, Heal ve Ignition daha işlevsel. Ultisinin de tabi toparlanma süresi düşürülmüş ki bunu getirilmesi lazımdı. Çünkü aşırı uzun bir toparlanma süresine sahipti. Rahatlıkla cezalandırılabiliyordu. Hatta Molly gibi diyebilirdik. Yani Molly'nin nasıl ulti bastıysa cezalandırılmıyorsa önceden, Don Quixote'da da aynıydı. Daha doğrusu cezalandırılıyordu. Onu tabi birazcık daha cezalandırılabilir yaptılar. Don Quixote'u birazcık daha tanklaştırmaya çalışıyorlar. Sonuç olarak bir DPS değil. Ve Witch Queen'e mükemmel bir buff. Evet. Speed'i 5'ten 5.2'ye çıkmış. Gerekli miydi? Gereksiz. Tamamen saçmalık. Hatta DBD katili mi diye sorasım da geliyor. Hani Dead by Daylight'teki bir killer değil bu. Bunu neden bu kadar şey yapmışlar? Hani speed vermeleri gerek yoktu. Biraz can verebilirlerdi veya biraz knockback verebilirlerdi ama speed'e gerek yoktu. Ve Legend nerflerimiz bayağı kalabalık bu sezonda. Öncelikle ultimizin vurduğu şey 350'den 250 düşürmüş Jaco'da. Yani bu demek oluyor ki artık yavaş yavaş one shot Jaco'lar gidecek. Yani umarım gidecek. Total hasar 800'den 700'e düşmüş ve hala verdiği knockback değişmemiş. Yani yine knockback veriyor son vuruş.
Rambert, evet Rambert uzun süredir mainleri Battering Ram kullanıyordu çünkü gereksiz bozuktu. Bir adet kafa attığınızda direkt tüm hasarınız artıyordu 8 saniye boyunca. Zaten 3 saniye boyunca artı kalıyor. Bir daha kafa atarsanız bu sefer tüm her şeyiniz daha fazla vurmaya başlıyordu. %40'lık hasar artışını 8 saniye içerisindeki %35'ten 5 saniye düşürmüşler. Yani gerekli bir şeydi. Victor da aynı şekilde bir buff aldı. Hani bug fix almak yerine neden nerf aldı? Biraz önce buff mı dedim ben? Galiba. Nerf aldı. Bug fix yerine neden nerf getirdiler? Saçma bir şekilde ben de bilmiyorum. Ama verdikleri nerf yani meh. 4100'den 4000 cana düşürülmüş. For Frankenstein Transmission. Kendisinin patlama hasarı 700 düşürmüş. Yani hedefe direkt attığınızda değil, kendinizin lightning'ini kullanıp patlattığınızda artık daha az hasar vuracak. Ve tabii kapanın aktif olma süresi 4.5'tan 4'e yükselmiş. Yani daha hızlı atıp daha hızlı spam yapıp daha hızlı şey yapabileceksiniz. Gerekli mi de? Yani Teemo'nun mantarı gibi sektirebiliyorsunuz artık. Ve skill kullandığını tabi birazcık arttırmışlar. 3'ten 3.5'a. Yani bu demek oluyor ki artık dikkatli oynamanız gerekiyor. Zepetta, yani Zepetta'nın herkesin kullandığı ve büyük ihtimalle de herkesin fazla can doldurduğunu biliyorlardı yapımcılar. Ve artık %40'tan %28'e düşürmüşler. Şimdi bunu nerflemeleri gayet güzel olmuş. Çünkü şöyle bir şey var. Eğer bir Zepetta Vanguard canı düşük olunca hasar artırma perk'ünün adını hatırlamıyorum. Onu takıyor ve bu perk'ü takıyor. Net olarak birisine one shot atıyor ve net olarak canını doldurabiliyordu. Saçma sapan bir şeyde nerflenmesi iyi oldu. Tabi bu nerflendi diye artık şey olmayacak değil. Yine metada kalacak çünkü en işlevsel şeylerden birisi kendisi. O iyi bir adet düzenleme geldi açıkçası, düzenlemekten daha çok buff derim. Pardon, nerf derim ben buna. Çünkü canı 200 düştüğünü görüyoruz ve havadaki vurduğu hasar da 350 olmuş. Yani o kadar gerekli bir şey değil. Açıkçası zaten hani ön safta tamam kalıyor. Ama bu kadar hasar gerek yok. Canı da düşürmeye gerek yoktu. Aslında Aoi tamamen mükemmeldi tabii. Bazı yerlerde sıkıntı yaratabiliyordu. O da nasıl oynadığınıza bağlı olarak. Ama genel olarak güzeldi. Yani buff ve nerf'ü hak etmiyordu açıkçası. Adjust'ı.
Ve tabi herkesin kullanmadığı ancak bir o kadar da kullanılan Rune Perdent Beam. Şimdi bunun neden adjust demesinin hemen açıklamasını okuyayım. Öncelikle eğer Nui oynuyorsanız, ki bunu Nui mainler genel olarak kullanıyor. Sebebi basit. Bir adet saldırdığınızda disruptive olarak sayılmıyor. Yani bozucu bir etkiye sahip değil. Bir alan açtınız skillinizle beraber, adam oraya girdi, adam kafa attı. Yeniden skilliniz dolabiliyor. Bunun aynısı Brick'te de geçerliymiş. Açıkçası Brick'te geçerli olduğunu hiç görmemiştim. Ama geçerliymiş garip bir şekilde. Yani sonuç olarak bu nerflendi. Genel olarak herkes için nerflendi. Base charge'ı 4.5'a, 7. seviyede 3.5'a, level 8'de ise %150'den 100 hasara düşürdü. Yani çok daha az hasar vuracaksınız. Sadece support var oynayacaksınız. Bu açıkçası slow oynayanların işine girecek. Yani Cindy, Red ve bazı Witch Queen oyuncuları öbür türlü o kadar işlevsel değil. Hani işlevsel değil dediğim bakmayın. Bazı yerlerde hayatınızı kurtarabiliyor ama bu nerf müdür? Tartışılır. Hani sırf bozucu etkisi olmadığı için rune nerf yiyor. Evet, aynısı Lightning'de de geçerli değil. Lightning can dolduruyor diye bayağı nerflediler. Ve baktığımızda her şeye değinmiş olmamız lazım. Hatter'ın az buçuk nasıl bir şey olacağını tahmin edebiliriz gibi. Hani şapkası. Burada bir adet şey çıkıyor. Tamamen ne çıktığını bilmiyorum. Yani bunun tamamen bir şeyini şu an oluşturamam. Ve baktığımızda yama notları çok azdı ve çok kısaydı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler ve bol şanslar dilerim efendim.